17 Aralık 2023 Pazar. Amerikan Merkez Bankası Fed Başkanı Powell bir anda sert bir dönüş yaptı ve 2024'te piyasanın istediğini yapacağız, faizleri indireceğiz dedi. Beklentimiz bu dedi en azından. Bu emtia fiyatlarında ani hareketler, yukarı hareketler, sinyaller verdi. Peki Amerika bu büyük borç sarmalıyla bu işleri yapabilecek mi? Emtia piyasasında önümüzdeki hafta neler olabilir? Euro, dolar ve Amerikan 10 yıllıkları ne yönde hareket edecek? Bunları ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, Fed Başkanı Powell biliyorsunuz en fazla eleştirdiğim <laughs> kişilerden bir tanesi bir ekonomist bakış açısıyla, 32 yıllık bir trader bakış açısıyla. Neden? Çünkü resmi artık o kadar net görebiliyoruz ki bu kanalı 2020 Eylül'ünde kuruluş amacım insanları gelen enflasyon dalgasına, stagflasyon dalgasına karşı uyarmaktı aslında ve birçok kişiden de teşekkür mesajları aldım 3 yılı aşkın bir süredir. Neden? Çünkü bütün bu enflasyon dalgası daha olmadan enflasyon kafasını yukarı kaldırdıkça Fed Başkanı Powell'ın ne kadar buna umarsız kaldığını ve dünyada enflasyonun nasıl bir fenomen hale tekrar geldiğini gördük, izledik ve maalesef bunu size anlatmam yetmedi. Çünkü gerçekten tarihi bir enflasyon dalgasının içine düşürdüler dünyayı. Neden bu kadar önemli? Çünkü enflasyon en büyük ihanettir insanlara. Göz göre göre bunu özellikle yapmak insanların daha çok yoksullaşmasını, geniş kesimlerin, sabit gelirlilerin ve halkın %95'inin çok daha yoksullaştığı bir sistemdir. En zenginin çok daha zenginleştiği, yani sermayenin transfer edildiği bir sistemdir. Ve bu zannedilir ki bilinçsiz olur. Hayır. Hep maalesef enflasyon işe gelen bilinçli bir metottur. Daha sonra tamam hadi düzeltelim diye istenir ama o da acısız olmaz maalesef. Eğer o düzeltme, o sert sermaye transferinden sonra düzeltmeyi acısız yapmaya kalkarsanız uzun yıllar devam eden bir enflasyon olur. Ne demek istiyorum? Bakın bu denemeleri 1970'lere çok benzetiyorum biliyorsunuz. 1970'lerle büyük benzerlik gösteriyor. Gerek dünya düzeni, gerek çift kutubun sertleşmesi ve savaşların, anarşinin maalesef devam etmesi ve tabii ki bunların ana arkasındaki ana sebebin Amerika'nın yine rezerv para doların elindekinden fazla harcayarak bu harcama kapasitesinin dışına çıkıp 1971'de Bretton Woods 2 dediğimiz, yani altına dayalı sistemden çıkarak resmen artık doların tek rezerv para, istediğiniz kadar para basın dönemine geçişiyle başlar biliyorsunuz. Orada da Amerikan Fed Başkanı Arthur Burns diye bir arkadaş var. O da faizleri enflasyonla mücadele için arttırır. Bir anda biraz hafif resesyon emareleri olunca aniden hemen indirir faizleri. Daha sonra tekrar arttırmak zorunda kalır. İndirir, arttırır derken şu gördüğünüz grafikteki indir, arttır, indir, arttır faizler bir türlü enflasyon aşağı gelmez ve enflasyon 16'lara kadar gelir. Ta ki Paul Volcker gelip de o faizleri aniden bir anda 20'lere kadar çekip, yani enflasyonun 5 puan, 4-5 puan üzerine çekip daha sonra orada uzun süre tutup Amerika tarihinin en sert resesyonlarından biriyle enflasyonu kalıcı olarak yenene kadar bu Arthur Burns manevraları. Bakın Arthur Burns manevraları çöpe gider.
Dolayısıyla o büyük enflasyon dönemi 70'lerdeki aynısını maalesef yaşıyoruz. Şimdi de enflasyon şimdi kafayı çevirir çevirmez Fed Başkanı Powell yumuşama eğilimini gösterdi. Dolayısıyla bu önümüzdeki dönem ya enflasyon tekrar hortlayacak ve 70'lerin aynısı olacak ya da zaten büyük bir depresyonun içine girdik. Biz bilmiyoruz, yakında onu piyasalar fiyatlamaya başlayacak. Bu çok yakında göreceğiz zaten. Ama hangi senaryo olursa olsun maalesef Fed'in aslında piyasalardaki kontrolü zannedildiği gibi ya bu kadar başarılı, herkesin alkışladığı bir ortam olmadığı ortada. Neden? Çünkü enflasyona önce izin verip sonra peşinden koşup önüne geçip sonra tekrar ona fırsat veriyor olmak başlı başına bir gevşeklik ve bu gevşekliği enflasyon sevmez ve ipleri tekrar eline alır. Yakından bakacağız, göreceğiz çünkü çekirdek rakamlarını haftanın ikinci videosu da vermiştim. Şimdi bu doğrultuda kontrolü kaybettiğini fark eden bir başka güç var. O da Rusya. Rusya Başkanı Putin bir açıklama yaptı. Dedi ki bakın 2024 adil dünya düzeninin kuruluşuna ithaf edilecek BRICS zirvesi diyor. Yani 2024'teki BRICS zirvesi, yani Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin'in ve Güney Afrika'nın oluşturduğu BRICS zirvesinde 2024'te adil dünya düzenini kuracağız. Ne demek istiyor? Bana göre burada dünyadaki şu andaki mevcut para sisteminin zaten patlamaya doğru gittiğini biliyor ve bunu anlatıyoruz biz de. Ve tabii bunu Batı da biliyor ve küreselcilerin liderleri biliyorsunuz büyük sıfırlama, Great Reset diye bir kavramı ortaya attılar. Çünkü bu borcun artık çevrilemeyeceğini biliyorlar ve bir yerden bir patlama olacak. Bir gece kalkınca bu dolar artık yoktur. Dijital dolara geçtik, şuna geçtik, böyle bir sıfırladık. Şu senin şu kadar doların şu kadar ediyor, benim senin şeyin şu kadar paran ediyor falan gibi bir dünyaya bir düzen kurmaya çalışacaklar. Ama BRICS'in buna karşı bir hazırlık yaptığını ve sürekli olarak altın topladığını aylardır burada anlatıyorum biliyorsunuz. Rusya tarihi rekorlarda altın rezervi. Çin durmadan altın almaya devam ediyor. Dolayısıyla BRICS ülkelerinin altın şeylerini arttırdığını görüyoruz. Dünya ticaretinin de çok önemli bir bölümünü temsil ettikleri için ve dünya üretiminin ve dünya ham maddesinin yepyeni bir düzenin sinyallerini vermiş oluyor. Dolayısıyla biraz erken gibi görünse de aslında 2024'te bazı şeylerin değişeceğini görebiliriz. Dolayısıyla ben burada bütün dolarlarınızı satın altına geçin anlamında söylemiyorum. Bunu bakın her hafta burada anlatıyorum. Ama dünyada bir çift kutuba evrildikçe dünyanın tek rezerv para biriminin dolar olmayabileceği ve buna doğru bir hazırlığın olduğu ve bunun bir gecede olacak bir şey olmamakla beraber altın bu kadar kontrolsüz bir rezerv paranın, kötü yönetilen bir rezerv paranın ister istemez rakibinin de bir şekilde hakimiyetin bir kısmını ele alacağını, bunu da gidip de o ülkelerin para birimleri değil, çünkü onlar para birimlerini güçsüz tutarak ticarette pay almaya çalışıyor dünya ticaretinde. Yani gidip yuan almak, ruble almak değil de tam tersine altın toplayıp en sonunda o rezervleri altın olarak değerlemek ve dünyanın öyle bir rekabete girmesi üzerine bir tartışmanın gittiğini burada 3 yıldır anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla Bu düzen ne doğru adım adım da ilerleme var. Ben bu kanalı kurduğumdan beri neredeyse her hafta bununla ilgili bir gelişme var ve size aktarmaya çalışıyorum. Bu hafta da Putin'in böyle bir hamlesi 2024'de bize bir yol gösterecek gibi duruyor. Evet, peki Fed gerçekten bir faiz arttırım sürecine girdiyse geçmişteki faiz indirim süreçlerinde altının performansına bir bakalım. Bakın, mavi olan Fed'in faiz indirimleri, lacivert olan ve sarı olan altın ve Fed'in faiz indirildiği dönemlerde 2000'li yıllarda mesela %66'lık bir yükseliş yapmış ons altın. 2007 altın sonunda başlayan faiz indirim sürecinde de ve 2013'e kadar devam eden süreçte, 2012'ye kadar devam eden süreçte de altın tam %189 prim yapmış. Ve 2020'deki şu son pandemi döneminde de Fed'in aniden faizleri indirdiği dönemde de %50'lik bir yükseliş yapmış. Dolayısıyla şimdi buradaki harekette yüzde kaça tekabül edecek onu da takip edelim. Yani Fed bu faizleri gerçekten söylediği gibi indirirse olacakları görebiliyoruz. Öte yandan ortada bir tuhaflıklar var. Onu da bir not olarak düşelim. Ne demek istiyorum? Yani Amerika'nın aslında bir sıkılaştırma yapmadığına dair bir görüntü var. Current Federal Receipts, yani siyahla gözüken toplanan vergi gelirleri. Bakın, genelde vergi gelirleriyle toplam Current Federal Expenditures, normal toplam devlet harcamaları aslında büyük bir paralellik gösterir. Yani bütün masraflara baktığınız zaman dünyanın bu aslında GDP hesaplaması da bunda. Ama burada bir uyumsuzluk var son dönemde. Bakın, son dönemdeki verilerde bir yalan olma ihtimali var. Burada tüketim artarken tax receipt azalmış. Yani aslında acaba tüketim gerçekten artmıyor mu? Yani verilerde bir tuhaflık var. Bu uyumsuzluklar genelde ortaya çıkar ve bir yerde dengelenir. Verilerdeki uyumsuzluk arka arkaya devam ediyor dikkat ederseniz. Yani bilinenden daha sert bir resesyon ve şeyin içerisinde miyiz? Onu da yakında göreceğiz. Öte yandan dünyada gümüşle ilgili talebin sürekli arttığını görüyoruz ve buna karşın arzın gitgide bunu karşılayamadığını, ama ne taraftan talep artıyor? Gidip eskisi gibi gümüş yine bir mücevher aracı mı? Bu da var tabii ama asıl talep endüstri tarafından. Burada her hafta anlatıyorum biliyorsunuz. Solar panellerin kullanımı o kadar çok arttı. Elektrikli arabalarda gümüş kullanılıyor. Dolayısıyla bunlara da olan gümüş talebi inanılmaz bir artış, hızlı bir artış gösteriyor. Geçen haftaki verilerde de vermiştim. Buna karşılık üretim azalmaya başladı. Dolayısıyla üretimdeki sıkıntı, arzdaki fazlalık eninde sonunda arz talep dengesinde bir bozulmayı 2024'te getirecek gibi duruyor. Biz grafiklerimize bakalım. Altın 2000 dolar önemli benim için artık. 2000'de gittik geldik, açtık 2150'ye gittik geri geldik. 1970'lerde denge bulduk, yukarı attık. Şimdi 2000 dolar ve 1988 dolar trend takip seviyem altında. Biliyorsunuz orta vadeli her hafta grafiği yayınlıyorum. Uzun yukarı hedeflerim var. Onları bu hafta şey yapmadım, tekrar tekrar koymadım. Orta vadeli 2500, 3000, 3600 dolar hedefler var. Ama şimdi kısa vadede bu tutunmaya bu hafta bakalım. 2000 dolar ve 1988 dolar üzerinde tutunma gerçekleşirse artık hareketlerin hedeflere doğru devam edeceğini görebiliriz. Özellikle bu haftaki Sığ piyasada hareketleri yakından takip edeceğim. Gümüş de 24.30 orta vadeli trend takip seviyemdi. Üzerine atmıştı. Şimdi altına geldi. 24.30'a kadar Cuma günü gitti. Oradan biraz döndü. 23.87'lerde kapattı. 23.35'te aşağıdaki takip seviyem. Bu ikisi kritik. Bu ikisinin üstünde aşırı iyimser. Arasında band trade'i 23.35 aşağısında da biraz pozisyondan çıkıp orta vadeli yine fiziki toplamak şeklinde takip edeceğim seviyeler. O açıdan hareket biliyorsunuz çok iyimserim gümüşle ilgili. Ters omuz baş omuzun da oluştuğunu düşünüyorum ama yine de o al sinyalleri tam gelmeden, o 26'lar tam yukarı 25.92 aşılmadan tam sinyalinde geldiğini söyleyemiyoruz ama pozisyon taşımak için bu trend takip seviyelerini yakından takip edin. Biliyorsunuz orta vadeli gümüş hedeflerim de çok yukarıda. Onları da her hafta geçmiş videolardan bulabilirsiniz. Altın gümüş rasyosu tetikleyici olacak söyledik. 87'lere kadar gitti, geçemedi, kafayı çevirdi. Güzel oldu. Aşağı giderse biliyorsunuz bütün değerli metaller yukarı gidecek. 86.50 trend takip seviyem. Onun aşağısındayız şimdi. Aşağısında kaldığı sürece yön aşağı ama asıl 81.50 hatta 78'in aşağı kırılıp büyük bir rallinin tetikleyicisi olması lazım. O yönde gidiyoruz ama hala yataydayız şimdilik. Onun için o tetikleyici henüz gelmedi. Platinde bu hafta önceki haftadan kalan iyimserlik devam etti. Geri çekilmeler alım fırsatı oldu ve o 9.45 doların da üstüne attık. Oraya kadar da geri geldik. Şimdi burası çok kritik. Tam 9.45 dolarda bir boyun çizgisi vardı ters omuz baş omuz için. O yukarı kırılırsa orada 1052 dolara kadar kısa vadeli bir hareket var. Uzun vadeli zaten platinle ilgili aşırı iyimserim biliyorsunuz. Bu kanalın geçmiş videolarından izleyebilirsiniz yeni bir izleyiciyseniz. Buğdayda biliyorsunuz 1328 dolardan 2 yıl yakın zamandır düşen bir buğday fiyatı vardı. Güzel bir dip yaptı geçtiğimiz aylarda. Orada ikili bir dip yaptı. Kafayı da yukarı çevirdi. Al sinyalini üretti. Geçen hafta bir geri gelip sonra haftanın son gününde yukarı attı. 576 dolar üzerinde kaldığı sürece trend takip seviyem yukarı. 627 dolardan böyle gelen bir 200 günlük ortalama var. Onu geçmemiz lazım. Henüz onu geçmeden hızlanma gelmiyor. Bir de düşen kanal var 645 dolarlarda. Bu iki seviyeyi takip edeceğiz ama geri çekimler benim için alış fırsatı olmaya devam ediyor. Kakao biliyorsunuz bu kanalda kakaoyu anlata anlata bitiremedik. Ta 2200 dolarlardayken sürekli olarak bu üçgenin yukarı patlamasını sabırla tam bir emtia trade örneği olarak anlattık. 4169 dolar artık trend takip seviyemiz. Şu andaki fiyatı 4244 dolar. Bakın 2200 doların emtia trade'i böyledir. Birkaç yıl takip edersiniz. Doğru harekette sabırla beklersiniz. Bir miktar alırsınız. Birkaç kere stoplanırsınız. Birkaç kere, bazen 10 kere. Ama sonra majör bir hareket yakaladığınız zaman biraz da kaldırıcınız varsa çok büyük bir dolar bazında servet yaparsınız. Dolayısıyla kakao o anlamda önemli. Orta vadeli 5200 dolar hedefine doğru adım adım ilerliyor ama bakın bu yıl 2023 yılı kakaonun yılı oldu. Nasıl güzel bir rally yaptı. Kahveyi de önceki yıl 2021'de nefis yakalamıştık hatırlarsanız. 128 dolarlardan 200 dolarlara, o 259 dolara kadar gitmişti. Biz 200'lerde çıkmıştık. 259 dolarlardan da 143 dolara kadar orada bir düştü. İkili dip yaptı ve güzel bir al sinyali verdi. Birkaç haftadır takip ediyoruz. Şimdi de hala orada ikili dip yön yukarı ama Trend takip seviyem 185 dolar. Bu ikili dibin performansının devam edip etmeyeceğini takip ediyoruz. Ve Brent Oil'de de beğendim geçen hafta biliyorsunuz ama o 77, 73, 80 ama 72'ye gelirse çok iyi dedik. 72'lere geldi, oradan sekti. Şimdi sekti ve 76, 99, 77 dolara kadar geldi. 77 hala kritik. Onun üzerinde kalıcılık yükseliş getirebilir. Ama 74.80 aşağısı mutlaka stoplanmalı kısa vadede. 72'ye tekrar bakacağız ondan sonra ama şimdilik 77 üzerinde özellikle ivmelenebilir. Kısa vade iyimserim ama 74.80 aşağısında oyunun biraz daha buralarda devam edeceğinin sinyali olabilir. Doğalgaz geçen hafta beğendim en sonunda, artık uzun zamandır aşağı baskı altında. Bakın ne kadar sert düşüş geldi. Ve birazcık doğalgaz aldığımı söyledikten sonra biraz daha aşağı geldi ama o 2.46 seviyesi takip ediyordum. Biraz aşağı geldi ama biraz sabırla beklediğiniz zaman haftalık kapanışı yukarı yaptı. Çünkü bu bölge artık risklerin daha az olduğu ve pozisyon taşınabilecek bir bölgeydi. Ama doğalgaz kısa vadeli trade için, bakın hep söylüyorum. Uzun vadeli trade için maalesef hala zaten kontratlar bir aylık çok uygun değil. Bazı ETF'ler var. Yanlış ETF'lere girmeyin. Kaldıraçsız ETF alın doğalgaz alacaksanız. Onu araştırın. Çok sayıda ETF'i var. Kaldıraçsız olsun yani çarpı 2 çarpı 3'ler. Kısa vadede iyi yükselişte güzel kazandırır ama düşüşlerde kazancınızın çoğunu götürür. Uzun vadede aşağı gider. Onun için kaldıraçsız ETF'lerle trade edin. 2 dolar 38 sent üzerinde kaldığı sürece doğalgaz Henry Hub'ında yönü yukarı, özellikle 2.46 üzerindeki kalıcılık yönü daha da kuvvetlendirecek. Bakın uranyum yine beğendiğim URNM ETF üzerinden trade ediyoruz. Orada da sıkıntılar özellikle Amerikalı müşterilere Kazakistan'ın ve Rusya'nın artık mal satmak istemediğine dair haberler çıkmaya başladı. Henüz fiyatlamıyor bunu. Bakın bu 50 dolara bir geldi, orayı geçemedi. Şimdi hatta bir baskı var. 49 dolar trend takip seviyesi. Aşağısında negatif, üzerinde pozitifim ama 46 dolarda da bir trend çizgisi var. Onu da aşağı kırarsa burada oyalanma daha sürebilir. O açıdan URNM ETF'ini biraz bu arada dikkatli takip edeceğiz. Burada bir yatay ihtimali, bir formasyon ihtimali var. 49 dolar üstünde, hele 50-30 üstünde o 60 dolara 70 dolara doğru hareketler başlayabilir. Onun için ekranınızda mutlaka bulunsun ama hani ben kısa vade trader'ım diyorsanız 49 üstü kapanış bekleyin ya da 46 dolarlara değdiği sıralarda alın, 46 aşağısı stoplayın. Orta vadeciyseniz biraz daha bu trend takip seviyelerine bakın ama 46 aşağısında oyalanma uzayabilir. Dikkatli olmakta fayda var çünkü o üçgen hedefleri var. Kakao da ilk kırdığı zaman çok benziyor kakao üçgenine biliyorsunuz. O aylık haftalık grafik üzerindeydi. Bu günlükte. Onun için bu daha hızlı hareket edecek ama buralarda bir yatay formasyon bekliyordum. O da oluyor. Ne kadar daha uzayacak onu takip edelim. Ve Amerikan 10 yıllıkları, bakın orası çok kritik. Çünkü biliyorsunuz 0.64'lerde bu kanalı kurduğum zaman yukarı yönlü anlattım sizi. 4'leri, 3'leri, 4'leri, hatta 4.5'leri anlatmıştık. 5'e kadar gitti. 5'te de herkes iyimserken orada uyumsuzluğu anlattık tepeler arasında ve aşağı beklediğimizi söyledik ama aşağı geldiği zaman ne kadar geleceğini öngörmek mümkün değil. Aşırı bir hareket içerisine girdi ve çok sert düşüyor şu anda. Bu sertlik devam edebilir mi? Çok emin değilim. Çünkü 4.12 200 günlük ortalamayı çok sert kırdık. Böyle çok sert kırıldığı zaman tekrar oralara testi geliyor bazen. Son Fibo %61.8 bu son yükselişin hareketinin 3.92'lerdeydi ve oralarda kapattık. 3.91 falan kapattık ama Hani buralardan ani dönüş gelirse de hiç şaşırmayacağım. Çünkü bir aşırı satıma geldi kısa vadede grafikler. Soluksuz geldiği için. Devam ederse yani ortada bir acayip bir tahvil alımı devamı gelebilir. 3.20 lira kadar bile gidebilir. Ama ben hala buralarda soluklanma, ondan sonra en azından 200 günlü bir test etme, orada karar verme. Yani burada bir formasyon yapmadan hareketin devamının birazcık ekstrem görürüm. Gelirse de aşırı sert bir hareket olacak. Onun piyasalardaki etkisinin büyük bir resesyon, bir depresyon fiyatlaması mı olduğunu sorgulamaya başlarım. O açıdan burada trade etmeye değil de takip açısından özellikle 4.12'deki 200 günlü ve 3.92 seviyesinin aşağısına mı kalıyoruz yoksa tekrar üstüne mi atıyoruz? Öyle takip edeceğim. Ve Euro dolar, evet Euro dolar 1.10-13'ü yine uyardık. Oraya gittikçe short term diyoruz ve gerçekten orası yine mükemmel çalıştı. Burası 200 haftalık ortalama, çok uzun vadeli bir ortalama ve Avrupa ekonomisi biz faizi o kadar hızlı indirmeyecek deseler de Amerika'dan eğer faiz indireceklerse daha çabuk indirecekler. Dolayısıyla haftanın son günü yine cezalandırıldılar ve satış geldi. Bakın 1.10-13'ün üstüne gitmediği sürece Euro dolarda ana yön bana göre aşağı. Burada oluşan formasyonda bir tepe oluşumu ve lokal bir tepe, orta vadeli bir tepe bile olabilir. Geçmediği sürece 1.10-13'ün üstüne aşağı yönlü her hareket, her yukarı atışında short yönünde trade'e devam edeceğim. Evet, resmi sizin için aydınlatmaya çalıştım. Yolunuzda ışık tutmaya çalışmaya bu kanalda devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.